Nereye?
Avoid the gas. Get to the safe zone.
Jumbo.
Hmm.
<laughs> Jumbo ne amına koyayım.
Nereye? <laughs>
Down there! That's our target! On my way.
Ha bak adamların götüne kırmızı şey çıkıyor abi. Onlar düşman mı oluyor?
Onlar Battle Pass'ti.
Oğlum amına koyayım Q'ya basıyormuşum ben diyorum adam niye ileri gitti. Battle Pass kardeşim otuz lira. Çiko anasının amcına indi. Evet.
Eliminate all targets in the A O.
Evet. Yine boş bir binaya sokulduk.
Yani, yani Batu'nun yanına indi. Batu adam girdi binanın. Batu adam girdi. Yeni girdi.
Öldürdüm.
Nerede? Kaçtı mı?
Öldü işte önümde. Önümde lan öldü.
Ha, o mu?
Ha.
<laughs> Laktan adamı görmüyorum amına koyayım.
Burada silah var. Şurada bak. M dört gibi.
Nerede lan? Bir tane daha var.
Contact.
Kaçıyor Canazon. Kaçtı.
Benim de mermim yok. Nereye kaçtı?
Armor basacak kendini.
Ananı.
Karşıdan sıkıyor bir de. Şuradan.
Gel gel buraya gel.
Ha, sen de mi düştün?
He.
Evet.
Your teammates in the gulag.
Canberk de mala vursun.
If they survive, they can redeploy.
Ne yapayım? Araba falan sürüyordu.
Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
<laughs> Aha vurdum adamı.
Amına koydum.
Taş at taş. Evet, kırmızı büyücüyle W W Battle.
Yumruk atma ananı sikerim seni.
Ulan götünüzü topladım da neyse.
Ya şu abi şu Kodes'te yumruk atıyorlar ya ayar oluyorum. Orospu çocuğu vurup durma. Ekran kırmızı oluyor anasını siktim o çocuğu.
F P S düşüyor.
Amına kodum vurursa ananı sikerim.
Lootlamışlar karşılar.
Evet Sarıyerli Sabri öldü amına koyayım. Silah aldı.
Evet. Info ver. Allah Deagle sıçtım.
Your teammates done in.
Evet anlıyorum, iyi günler Türkiye.
They're returning to base. Your teammates done in.
Aa, adamı göremedim bile.
They're returning to base.
Orospu çocuğu.
You're all that's left. Get it done.
Medik.
Tek başıma mı kaldım abi? Çok güzel.
Neye bas neye? Neye bas neye ha? Böyle daha iyi gözükmüyor mu? Ben bunu kapatınca hiç görmüyorum. Bundan ihacı olmaz amına koyayım. Ya tepeye kalkıp aşağı baksana amcık ağzı.
<laughs>
Sadece önüne bakıyor. Senin ben savunma sanayini koyayım ama.
Havaya bakıyor.
Ben salıyorum oğlum o zaman. Ben salıyorum. Para yok.
Edik.
Para yok, para yok.
Ölecek mi?
Öleyim.
Montumun cebinde yok kuruş. İyi öyle.
Para, bomba da yok.
Amına koyayım. <laughs> Kardeşim bak şurada chest var.
Ya dur şundan bomba çıkar bence.
Şu chest'i aç bakayım.
Evet.
Parayı alsana yerden be amcık.
Aldık ya. Ne koy.
O yerde de var da.
Lan hani?
T.
Ya yok be.
Tamam olsun.
<laughs>
Kaliteli bir şey ama. <laughs> Al bak bomba geldi. Ama daha süresi var yani.
Çatışmaya gidip öleceğim.
Evet. Süper bombacısı Canberk.
Gas is inbound.
Aslanlı saraya geliyor.
Neredeler lan? Allah!
Evet, güzel çatışma. Şu, şu bayrağa git de para kası var.
Oğlum demin ses vardı ya. Hangi bayrak? Ha.
Bak para kasarsın bence ya. Kutulardan iki üç görev yapsan birini rahat kaldırırsın zaten. Kardeşim biz de bu arada biz de bu arada mala vurup Espre, espresso içeceğiz.
Üst katta diyor.
Bak.
Hani nerede lan? Üst katta diyor öyle.
Tam burayı aç.
Nasıl çıkılıyor üst kata?
Evet. <laughs> Merdiven vardır yanında ya. Yok mu? Ya gerçekten. Drop var altında.
Oğlum. Lan nerede?
Altında. Tamam yokmuş.
Ya senin ben ha.
Ses geliyordu ama. Medik.
Nice. Nice.
Adam var gördün mü?
Ha?
Yiğit'in önünde adam var.
Tam önünde, tam önünde.
İki tane binada var.
Burada paralarını al. Ah,
Dızcı Şakir.
galiba yan binada.
Çatısında da bence. Kaç katlı bu orospu çocuğu bina ya? Amına koyayım.
Çıkma sekiz katlı bu sekiz.
<laughs> Say saydım mı amına koyayım?
Çıkmıyorum ben bunları.
Oğlum ya iki kapı koy yanına bari, iki oda yap.
Yok.
Şaka mı bu lan? dokuz oldu.
<laughs> on, on katlı demek.
Çatıdalar amına koyayım. Yanlış binaya çıkmış. Bence on iki.
Bence yan binadalar.
Canberk gidene kadar adamlar zaten öldü amına koyayım.
Onu bekliyor. <laughs> on iki. Hadi bak.
on üç değildir bence. Ananamı ya.
Oh.
Çatıdalar bence. Tabii gitmediler. İşte geliyor harekat. İşte geliyor.
Ya.
Hani?
<laughs> Esat gibi.
Adam, ad, önde önde adam.
Aa önünde önünde. Ya.
Evet. Parayı al kaç, parayı al kaç.
Direkt düştü o.
Düşme direkt, arkadaşı var. Kaç kaç kaç, on bin dolar oldu. Çabuk çabuk çabuk. Ananı sikeyim, atla atla atla.
Nereye gidiyor?
Atladığın, atladığın yeri sikeyim senin ben.
Market nerede?
İşaretledik ya amına koyayım. Adam harbi kör ya. Mustafa da kör, bu da kör. Mustafa aynı zamanda sağır. Sağır ve kör.
Kör topal.
<laughs> Mustafa ne, ne görüyor ne adamları duyuyor.
Darları ağlar.
Adam at gibi yanından koşuyor diyor ya o yandan. <laughs>
Mustafa'nın beni bir koruması var.
Çok iyi ya. <laughs> Diyor bir de ben saldım diyor kaldır.
İçerideydi. İçeride. Nereye gitti? O çatı. Helal. Sen adam.
Evet. Biri beni satın aldı.
Friendly loadout drop on the way.
Oo.
Luda Atom insem. Kesin eksik yerler oldu.
Dur.
<laughs> Oğlum buradan oyunu döndürürsek süper yalnız ha.
Bugün öyle oldu. İkinci olduk işte. Kötü oldu ama neyse. Sonunda bir satış yaptık.
Gas is moving in. New safe zone located.
Şu Luda Atom gitsek diyeceğim uzak odaya.
Assault rifle here.
iki yüz para kaldı ya.
Ben ben efendimin yanındayım.
O ne lan? Kim attı?
Ne oluyor?
Kim attı?
Ben atmadım.
Nasıl ben atmadım? Ben mi attım amına koyayım?
Kim attı?
Vallahi
Daha yeni geldim. Çulu Dağıt'a gidelim ya. Ama ölür müyüz? Korkuyorum.
Canberk attı kesin onu ya.
Gidelim ölelim. Lan oğlum atmadım. Kaydım var.
Ay. <laughs> Kay kaydım var. Kayıtlar var elimizde.
yirmi yirmi mermi var.
Kameralara bakalım.
Bende de altmış. Bir gemi altmış.
Bir kedi mi yedi?
Miko ne kullanıyor silah?
Bu, bu.
Ne var? Sıkar mı bu, ne bu?
Çabuk al kaç amına koyayım. Ananı sikeyim topuk. Bizi burada sikerler.
Birinciyi mi aldın sen?
Ben mi?
Ha.
Evet. Ben hep onu alıyorum. Ya da kendi killerimi alıyorum da şu an kendi killerimi almadım. Chest nerede? Anladım. Amına koyayım, özel hareket gibi geziyoruz binaları. Kim o Çiko, ne yapıyorsun lan orada? Gel. Evet. Adam camı kırıyor. Gürbüstan bir canavar.
Okay, we're inside.
Bu nasıl
Buraları
Scan for movement.
bina?
boşaltmış.
Helikopter, helikopter geçiyor. Kardeşim bunun üst katına çıkış yok mu derken varmış. Bir on beş kat daha buradan çıkmayacağız herhalde. Evet, hayırlı olsun.
Aa dib dibimiz arkamızda adam var.
Yapacağız yine fizik fizik gerçek. Şu an ben dördüncü kattayım, sikimde değil.
O benim ya arkadaki. Oh.
Başım döndü.
Yok lan baksana kırmızı haritada şeyler çıktı.
Gördüm gördüm. Çaprazımızda var, helikopterin gezdiği yerlerde adamlar var. Kaç kat oldu be?
on üç katlıydı burası.
Neymiş? on. Bu da mı on üç?
Bina grafiği, grafiği aynı, aynı olması lazım.
Kardeş bir... bazılarında bir şey oluyor. Kenarda onunla basıp çıkıyorsun zırt ya. Apex'teki gibi de.
Yok amına koyayım ya.
Evet.
Asansör mü? Jetpack varmış.
Yok. İşte böyle. <laughs>
San Andreas Ayazak mı yaz şuraya?
Amına koyayım, o kadar değil. Oğlum ona demire basıyorsun, sen yukarı çık. Bunlar yok herhalde.
Demir mi?
Bunlar.
Eh be demir.
<laughs> Amına çıkarız diye.
Aa asansör lan, tamam buldum buldum asansör.
Bu ne?
Nereden buldun? Ha onu diyorum işte. Ne oldu?
Lan bize mi geliyor?
Kardeşim F on altı.
Amına koyayım ya. Sınır ötesi operasyon.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor. Nasıl özel hareket yaptım ama.
Şu.
İkimizi de uyu kaldırdım.
Evet.
Vallahi.
Kardeşim sen, sen bu işi biliyorsun.
Ya kardeşim ben diyorum ya işte.
Şu.
Komando.
Aşağıda birileri var bak şurada.
Going this way.
Bak bak.
Contact!
Bunlar ne yapıyor burada?
Going this way.
Uçalım mı kafalarına özel harekat?
Stadın üstündekileri gördünüz mü?
He, şu aşağıdakileri diyorum ben.
Enemy! Enemy!
Lan niye sıktın? Allah.
Ben stada sıktım oğlum. Aşağı sıkmadım amına koyayım. Neredeler?
İşte o kırmızı soldaki.
Hani ben görmüyorum. Adam yok ki.
I copy.
Sadece marklamışsın.
Evet, Ha orada bak bakıyor bak.
O taraftaydılar. O taraf.
Gördüm. Ananı siktim çocuk. İşte geliyor. Özel harekat.
Görkemim alıyorlar.
Ben de geliyorum.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Taking fire!
Kardeşim adamı sikerler böyle. Ananı sikeyim.
Öldürdüm öldürdüm.
Ananı bir yerden sıkıyorlar bana.
Bir tane daha var mı?
Sağdan, stat'tan sıkıyorlar. Ananı sikeyim.
Gel gel aşağı atla.
Statta çok adamı. <laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Şu sniper'la sıktı bir uzak. Tadı.
Statta var ya çok. Burada sniper var mı? Yok galiba. Varmış.
Armor, armorumuz yok.
Armor içen adam. Sniper sıkana kadar.
<laughs> Bir on dört kat daha çıkalım mı?
Amına koyayım. Cidden, cidden mi?
Lan ne oldu?
Ne oluyor lan?
Ben sıktım ben. Şey var mı?
Bu ne?
Mermi? Hayır.
Aa, ananı sikeyim.
Yer mayını. Attı mı yere?
Dur yere attım tamam. Molotov'tan iyidir. Yer mayını amına koyayım. Hava mayını da var.
Landmine işte amına koyayım ya.
Yine on dört kat çıkıyoruz herhalde.
Ya.
Oğlum kısa yol nerede bunun?
Yok burada.
Yok mu? Aman koyayım. Tamam neyse bu kat iyi bence.
Biri iniyor. İndi.
Nerede?
Kimin? Nereye?
Mark out. Moving. Disregard last.
İşaretlesene.
Moving here.
Nereye aşağı mı?
Bu tarafta bir yer, o çatıya doğru bir yere indi geride.
Şey, mermi var mı sizde? Büyük silah mermi.
O ne lan?
Büyük silah. Büyük silah mermisi.
Nasıl yani?
<laughs>
A R mermisi mi? Bu mu?
Bu ne?
Located a supply box. Secure that position.
Bu nasıl?
Bu mu?
We're inside. Scan for movement.
Değil. <laughs> Ha buymuş aynen.
Geri ver. Geri ver. Tamam okey. Bu değil, büyük silah mermisini amına koyayım.
S M G değil işte.
Cam Canberk
Aynı mı hepsinin mermisi? Yok.
Going this way.
Hah.
A R mermisi işte ya.
Cancel my last.
Yeter amına koyayım.
Oğlum Canberk nereye gitti?
Öksüre öksüre öldü ya.
Koronalandım.
Korona vallahi.
<clears throat>
Ben böyle A P'nin amına koyayım. Kaç kaç x bu orospu çocuğu. Çok ileri zoomluyor.
Ne yapıyoruz?
İşte ne lazım?
İşte burada
Pistol diyor, sniper diyor. Sniper mı lazım size?
piston aşağı.
Ne lazım?
Yok bana lazım değil. Bana lazım değil lan.
Ne lazım hikaye?
A R A R.
Ben verdim ona amına koyayım.
A R mermisi at.
O ne amına? Ha.
Kaç tane var amına koydum.
Ah.
Ozan.
Yarısını verdim zaten.
otuz tane var ama.
Ah.
Oha verdim ya az önce. yüz seksen tane attım.
otuz tane attı. Hayır.
Nasıl hayır? Yarısını attım mı?
Vallahi otuz tane geldi. Şu an altmış da şey attı Canberk.
Allah Allah.
otuz altmış gösteriyor.
Stack at deyince otuz atıyor la.
Ben yanlış atmışım. Öyle mi?
Yarısını atıyor.
Ha, okey.
Aynen.
Ben yarısını bölüyorsam şat diye.
Yok yok. Arkada birileri var.
Ha orada.
Onların anasını sikerim.
Lan.
Gördüm. Vadis amına koyayım ölmedi ya. Ar evet. Evet.
Ne oluyor? Ne oldu?
Adam geldi olduğumuz katta. Olduğumuz katta geliyor. Ya of.
Nerede oğlum?
Nerede lan?
Olduğumuz katta oğlum. Sağında.
Hayır tepede tepede.
Tepede.
En tepede amına koyayım ya.
Orada bir tane var. Tepedeki başka.
Hep çatıdan sıkıyor.
Ah. Tepedelermiş ya.
You return to the front line. But if you lose,
İşte Miyav'ın Miyav'ın şeyi.
Herkes bilmedi lan.
earn your freedom, soldier.
Neyi?
Yön duygusu.
Amca gidelim. Evet.
Oo.
Kardeşim şimdi bizi kaldırıyorsun tamam mı?
Gene mi ya? Yeter lan.
Yok.
<laughs> Aynı yer, aynı yere in.
Aha, aynı yere ineyim hemen öleyim orada.
Sen load atayım ya da load atayım ben. Abi orası alanda değilsin. Alana git istiyorsan. Alanda load.
Önünde adam.
At.
Önünde lan.
Senin ben amına koyayım.
Ah be.
Yürek yemiş.
Okay, I've got you.
Ermenimiş bir de. Anladım abi.
Ne?
Bir Yunan ölüyoruz, bir Ermeniye.
Ne?
Irkçılık. Ah. Kar Kardeş yanı öldük.
X P verdi ama.
<laughs> Kim Kardashian vurdu.
<laughs>
Oynuyorsunuz mu?
Çıkalım mı?
Evet.
Oynayalım mı?
Bir şey demediniz.
Ne istiyorsunuz?
Sikiş.
Ben oynarım.
Tamam bir tane daha yere.
Hadi son bir el olsun da çıkalım sonra. Ben çıkacağım ya.
Lan Görkem bütün gün nasıl oynuyor buraya?
<laughs> Hayat.
Tek başına.
Oynamıyorum lan. Bugün saldım. Sarmıyor artık.
Hevesimi aldım.
Aa.
G- Ondan G T A oynasak ya.
Güzel olur valla.
Biz dün girdik arkadaşla.
G T A.
Hı.
Ha.
dört saat heist yaptık. Çok zevkli.
Keşke girsek, ben de yüklü hala ya.
Yeni silahlar gelmiş. Şey, la, e, bir tane tabanca var. Dalga atıyor böyle, dalga elektronik.
Baş. Formula bir arabaları falan geldi ya, çok iyi.
Grab some target practice while you can.
Baya şey gelmiş.
We're deploying soon.
İstiyorsan sonra G T A Online girelim şimdi.
Enough practice. Time for the real thing.
Ben çıkarım herhalde ya.
Hayda.
Daha. Zaten Görkem'de de yoktur ki G T A. Silmiştir o.
Oğlum G T A yüklü değil, indirmem lazım.
Ya bak dedim. Bende de yüklü, modlayacağım diye yüklü. Modlayamadım, zaman bulamadım.
Battle Royale. All right, soldier. Mark a drop point for your team.
Evet.
Be advised, gas is closing in.
Zaten modladıktan sonra online giremem yani bir süre.
Proceed to the safe zone.
Hayda. Evet Ciko.
Yani sizi e, engin görüşümle hospital'a indiriyorum.
Voila, that's the place! Stand by to drop!
İlgi görüşünü.
Roket gibi iniyorum.
Roket takımı.
Yara.
Amına koyup direğe çarptım.
Dire.
O, orospu çocuğu o direği kim koydu oraya? Direğe yalnız.
Ah be kızım. <laughs>
<laughs> Abi kızım direğe çarptım.
Eliminate all targets in the A O.
Adamın yanına indim ama silahım yok.
Direğe mi çarptım be?
Evet arkadaşlar benim kup alanı sikip kaç.
Çok korkuyorum. Orospu çocuk.
Herif roket attı bana ya.
<laughs> Amına koyayım kovalıyor ibne.
Neredesiniz? Aşağıdasınız siz.
Hay amını sikeyim, kim o?
Vurdum adamı, seni kovalıyor.
Korktum korktum.
This is the gulag.
Amına koyayım.
Survive and you can redeploy.
Bunu ben karısını sikeyim. Ben yukarı çıkıyorum. Hoşça kal amına koyayım.
Lan beni de al. Nasıl? Çıkamıyorum. Tablo
Fight's on.
E'ye bas.
kullanılıyor.
While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering. And if you find something to throw,
Hay amına.
Aha adam var aşağıda.
feel free to give them that as well.
Nerede? Aşağıda mı?
Aşağıda.
Nerede? Üstüne yedin mi? Gördüm şurada bak. Bak şimdi özel harekat yapıyorum bunu. İşte geliyor. Özel harekat. Amına koyayım çocuğu, ben geldim aşağı atladım.
Direğe çarptı.
Nerede lan?
Nereye kaçtı? Eve girdi herhalde. Hilal bıyıklı bozkurt.
Fight's over.
Amına koyayım adam yok oldu ya.
Get ready to fight. You're next.
Aha. Bomba. Düşürdüm birini.
You win this fight, you return to the front line. But if you lose, you're done here.
Sus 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 ananı sikerim.
Time to earn your freedom, soldier.
Canberk'i nasıl kurtaracak?
Bir tane daha var burada yalnız. İçeride bir an. Canberk'i kaldırırız da para.
Looking a little worse for wear.
Ya.
You're heading back to base.
Öldüm.
Your team
Bas.
Yok, merdivene çıkıyor.
Let's go.
Kim?
Oğlum.
Kedi.
Korktum lan. Mermi yok mu mermi?
Bu neler? Ya çok salak silahlar alıyor. Mermi yok. Bende de. Şunu alalım.
Her şeyi aldın ama. Ananı sikeyim. <laughs> Gördün mü?
Öldü mü? Nerede?
Dışarıdan sıkıyor, ne bileyim ben.
Yakında yok.
Bu ne lan?
Yarak. At onu yere, mermi veriyor. Roketi atma yanlışlıkla da ama. He. Şey mi? Şarjörmüş mü?
Adam şurada bak.
Nerede?
Bilmiyorum. Yani saat iki yönünde. Nasıl anlatacağız bunu? İki kişiler. Oğlum bu radarın anasını sikeyim. kırk metre sürüyor. İki kişi işte saat iki ve bir buçuk önünde.
Şu hangarda mı? Ha geliyor.
Arka arkaya. Nerede? Amını sikeyim.
Armorunu kırdım.
Arbor içeri adam. Nerede?
O ev, beyaz çadırın içinde şurada beyaz çadırda.
O biri, biri farklı yere gitti şu an. Neredesin orospu çocuğu? Bir kişi görüyor. Ya şu anasını sikmek. Şuralarda falan bir tanesi.
Mark out moving.
Farklı yerlere gittik galiba. Yok aynı yerde.
Paranız var bu arada.
Var mı? Nerede?
Ananı sikeyim burada.
Sep sepete git.
Hangarda.
Amına koyayım. Torbadan sıktı bana.
İki kişiler, iki kişiler.
Bir tanesi düştü. Canım yok. Öldü.
Hadi bakayım.
Bir tane daha var yalnız.
Ne?
Bir tane daha var orada. Benim vurduğum yere düştü. Ama onu da mı vurdun? Tamam okey.
Vurdun mu?
Beni bir beni, beni bir doğurun, beni bir çıkarın.
Ben benim yere düşürdüğümü vurdum sandım.
Aynen.
Şu, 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 git adam git sıçır şunu.
Nasıl doğuracağız seni?
Çık amına koduma.
Moving here.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Git şu adamı sıçır hadi şuradan amına koyayım.
I'm moving.
Nereden sıçrayım?
<laughs> Şuradan doğru.
Quelqu'un malade.
Sepeti görmüyor musun? Amına Batu da kör amına koyayım.
He.
Medic. Alma.
Al işte.
Ananı sikeyim.
Vurma ananı sikerim. Evet. Yaşamak istemiyorum. <laughs>